Gecenin sessizliğini bölmem, dinlerim. Her çığlık, her yalan bir ipucu gibidir derin. Kan kokusuna değil mantığa takığım ben. Adalet dedikleri şeyin eksik yarısıyım sen. Herkes mafya kesilmiş, herkesin davası var ama hiçbiri adil değil. Hepsinin bahanesi var, benim silahım yok. Sadece sorgulayan bir zihin. Onların kurşunu biter, benim cümlelerim çelik. Raconu değil sonucu severim. Hesabı Tanrı'ya bırakmam, kendim görürüm. Vicdanı susturmak kolay, ben konuştururum. Gerçeği kanla değil sessizlikle duyururum. Temiz ellerim ama içim lekeli. Çünkü ben görürüm, onlar kör seveli. Adalet mi dedin? Güldürme beni. Kanun yazmaz, ben yazarım kendi bedenimi. Onlar şöhretle büyür, ben sessizlikle. Her kardeşim diyenin arkasında gizli bir tetik var elde. Benim dostum delil, düşmanım cehalet. Yargılamak değil işim, düzeltmek lanet. Dexter misali bir kodum var içimde. Hedefim ki maskelerle biçimde. Onlar rapte adam vurdum der, ben satırla, bir satırda düşürürüm bin masum katili aklıyla. Işık aramadım, karanlığı tanıdım. Çünkü en saf hakikat orada saklıydı, anladım. Serserilik değil bu. Bu bir sistemin reddi. Ben adaletin hatasıyım. Ya da düzeltmesiyim belki.
Temiz ellerim ama içim lekeli. Çünkü ben görürüm, onlar kör seveli. Adalet mi dedin? Güldürme beni. Kanun yazmaz, ben yazarım kendi bedenimi. Temiz ellerim ama içim lekeli. Çünkü ben görürüm, onlar kör seveli. Adalet mi dedin? Güldürme beni. Kanun yazmaz, ben yazarım kendi bedenimi.